Şeyin olduğu şuna burası aynı. Bunu
Denetim başladı. Şu zaten.
Hani bak şöyle limanı alıyorsun ya, geziyorsun ya. Var.
Ya o görüntüler çok. Şöyle kirlilikleri aklıma çekiyor.
Tamam.
Şu var. Bu da kirletmiş. Bakın kirliliği var. Çok var da.
Tamam, bunun gibi varsa birkaç tane daha zaten hani sizin gemi teknenin de oldu.
Bayağı biraz. Direkt deniz kirliliği ihtiyaç
Tamam.
Ha şey başkanım, Ramazan için olabilir. Tamam. Gökhan Bey için.
Denetimler esnasında genelde yağmur sonrası bu ahşap parçalar kıyıya vuruyor ya da işte deniz yüzeyinde bulunuyor. Denetime çıkarken hep dikkatimizi çekiyor. Arkadaşlarımız da zaten bunları deniz kıyısından ya da fiber teknemizle deniz yüzeyinden topluyorlar. Bunlar sonuçta çöp olarak gidiyor. Ben de işte burada çalışırken daire başkanımızın da desteğiyle ve imkan sunmasıyla böyle bir fikir attım. O da destekledi bizi sağ olsun. Yaklaşık bir senedir falan uğraşıyorum. Ama daha önceden tabii fikir kafamızda vardı. Pek zaman bulamıyorduk. Bu aralar işte fikir olgunlaştı. Biraz da böyle zaman öğle aralarımız mekan değişikliğinden dolayı buraya gelmemizden dolayı zaman şeyimiz arttı biraz. O yüzden başladık, götürüyoruz. Telefon tutacaklarıyla başladık ilk önce. Sonra işte denizaltı yaptım bir tane. Maket uçak, yelkenli, işte Karadeniz takası, bu tür şeyler yaptık işte böyle. Ben mesleğe başladım başlayalı. Daha önce Deniz Kuvvetleri'ndeydim. Oradan Deniz Kuvvetleri'nden Büyükşehir Belediyesi'ne geçiş yaptım. Zaten köküm denizci olduğu için genelde şeyimiz var, elimizde yatkın.
Önceden de kafamızda devamlı böyle bir şey vardı ama çok zaman bulamıyorduk açıkçası. Burada da öğle aralarında böyle bir fırsat yakalayınca dedik bunu şeye dönüştürelim, sanata dönüştürelim. Zaten belediyenin de tiyatro kulübündeyiz. Orada da ayrı bir şeyimiz var, faaliyetimiz var. İşte elimizden geldiğince büyüklerimiz de desteklediği sürece zamanı güzel değerlendirmeye çalışıyoruz. İleride işte başkanımız da desteklerse geri dönüşüm denizden çıkardığımız malzemelerle bir sergi açabiliriz belki şeyde ya da Çevre Koruma Kontrol Dairesi Başkanlığı bünyesinde böyle bir şey yapabiliriz. Şimdi genelde zaten böyle hobiler yapılırken insanlar önce bir şaşırıyor. Sonra işte acaba biz de yapabilir miyiz diyor. Kimisinin yatkınlığı oluyor, kimisi yapmaya çalışıyor olmuyor, kimisi "Aa, benim de şeyim varmış, yeteneğim varmış" deyip o da ucundan şey yapmaya başlıyor falan filan. Bana da yapar mısın acaba falan diye gelenler oluyor. Biz kimseyi kırmamaya çalışıyoruz tabii bu arada. Elimizden geldiğince zaman buldukça işte öğle aralarında kendi şeyimizde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Mesut tutuyor. Aslında şu.